Özel Öğretmen YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda 9. sınıflar Peygamberimizin Hayatı dersi 1. Dönem 2. Yazılı açık uçlu soru örnekleriyle yeniden karşınızdayım. İlk sorumuz, ambargo yıllarında zorluk içindeki Müslümanlara yardım eden ve Hazreti Hatice'nin yeğeni olan kişi kimdir? Hakim bin Hizam'dır arkadaşlar. Hakim bin Hizam. İkinci sorumuzdayız. Hazreti Peygamber'in amcası Ebu Talip ile eşi Hazreti Hatice'yi kaybettiği ve büyük üzüntü yaşadığı 620 yılına ne ad verilmiştir? Ne denmiştir? Hüzün yılı, yani senetül hüzündür arkadaşlar. Hüzün yılı şeklinde ifade edelim. Arapça tabiri de senetül hüzündür. Cebrail'in Hazreti Peygamber'e getirdiği ilk ayetler hangi sureye aittir şeklinde bir ifade var. Alak suresidir arkadaşlar. Alak suresinin ilk 5 ayeti şeklinde olduğunda hatırlatalım bir kez daha. Hazreti Peygamber'in davetine şiddetle karşı çıkan amcası Ebu Leheb hakkında hangi sure nazil olmuştur? Tebbet suresi, bunu biliyoruz. Tebbet ya da Ebu Leheb'in elleri kurusun kurudu da anlamına gelen Tebbet suresi şeklinde yazalım cevabımızı. Hazreti Peygamber'e ilk vahiy ne zaman, kim, nerede ve nasıl getirmiştir? Evet, soru içinde soru var arkadaşlar. 610 yılı Ramazan ayının 27. gecesinde, 610 yılının Ramazan ayının Kur'an'ın inmeye başladığı gece Kadir Gecesi biliyorsunuz. Ramazan ayının 27. gecesinde Cebrail tarafından bakın ne zaman diyoruz, kim cevabını verdik. Nerede arkadaşlar? Hira mağarasında. Nerede sorusunun cevabını da verdik. Tabii ki Hira mağarasında yine tefekkürde bulunuyordu biliyorsunuz. Hira mağarasında tefekkürde bulunurken oku emriyle başlayan ilk vahiy ulaştırılmıştır arkadaşlar.
Evet, ne zaman, nerede, kim tarafından getirildiğinde hatırlatmış olduk. İlk vahyin böylelikle. Hazreti Peygamber'in İslam davetini kabul eden ilk kişi kim olmuştur? Tabii ki arkadaşlar ilk eşi Hazreti Hatice. İlk eşi Hazreti Hatice kabul etmiştir biliyorsunuz. Gizli davet dönemi kaç yıl sürmüştür? Arkadaşlar gizli davet dediğimiz o boykot yılları olan 610 ile 613 yıllar arasında. Dolayısıyla kaç yıl sürmüştür sorusunun cevabı 3 yıl sürmüştür şeklinde cevabımızı verelim. 610 ile 613 yılı, zaten 610 yılında peygamberlik geldi. 3 yıl boyunca çok zorluklar çekildi arkadaşlar. Boykot yılları denilen işte o yıllar 3 yıl sürmüştür. Ondan sonra zaten İslamiyet genişledikçe, geliştikçe de zaten boykot kalktı ister istemez. Bir diğer sorudayız arkadaşlar. Burada da Hazreti Hatice'nin kişiliği günümüzdeki insanlara nasıl bir örnek teşkil edebilir? Evet, günümüzdeki insanlarla kıyaslayacağız arkadaşlar. Sorunlara çözüm üretebilen, hemen yazalım. Özgüveni yüksek, iradesi güçlü, bu da önemli. Özgür ruhlu, yardımsever, iffetli ve cömert bir insan olarak örnek teşkil eder diyelim. Evet, Hazreti Hatice'nin kişilik özelliklerini de sıralamış olduk. Yine gördüğünüz gibi bir soru içerisinde iki soruyu da cevaplamış olduk. Hazreti Hatice'nin kişilik özellikleri nedir diye de sorulabilir. Aman dikkat edelim. Hazreti Peygamber'i cahiliye döneminde yalnızlık ve düşünmeye sevk eden sebepler nelerdir? Maddeler halinde iki tanesini yazın arkadaşlar. Birincisi Mekke halkının ahlaki çöküntüsü. Yani cahiliye döneminden önce biliyorsunuz ki her türlü ahlaksızlık vardı ya. Onun için ilk madde olarak Mekke halkının ahlaki çöküntüsü en önemlisi bu. Bir diğeri de tevhid inancının merkezi olan Mekke'nin putlarla dolu olması ve putlara tapmanın anlamsızlığı. Evet, bu sebeplerden dolayı Peygamberimiz cahiliye döneminde yalnızlık ve düşünmeye sevk eden ana sebeplerdir diyelim. Geçelim diğer sorumuza. Hazreti Hatice'ye iffetli bir hayat sürmesi sebebiyle yaşadığı dönemde hangi lakap verilmiştir? Hazreti Hatice'nin o lakabı Tahire'dir arkadaşlar. Yüksek, iffetli bir hayata sahip olduğu için Tahire lakabı takılmış Hazreti Hatice'ye. Peygamberimizin Hazreti Hatice'ye gösterdiği vefaya dair iki tane örnek veriniz. Arkadaşlar birincisi Hazreti Hatice'den gördüğü desteği her fırsatta dile getirmiş arkadaşlar. Ondan gördüğü desteği her fırsatta dile getirmiş. Bir diğeri de Hazreti Hatice öldükten sonra onun arkadaşlarına zaman zaman hediyeler göndermesi yine ona gösterdiği vefalar olarak ifade ediliyor. Bir diğeri de arkadaşlar arkadaşlarına, yani Hazreti Hatice'nin arkadaşlarına öldükten sonra zaman zaman hediyeler göndermiştir. Evet, bu şekilde de yine iki tane vefa örneğinde hatırlatmış olduk. Bir kez daha Peygamberimizin vefası arkadaşlar. Bu hadise göre bireyler aile hayatından nelere dikkat etmelidir şeklinde bir diğer sorumuz var. Evet, bireyler, şimdi önce parçayı bir okumamız gerekiyor tabii. Hazreti Peygamber'in ev hali Hazreti Ayşe'ye sorulduğunda Hazreti Ayşe şunları söylemiştir. O da herkes gibi bir insandı. Söz gelimi kıyafetlerinin bakımını gözden geçirir, koyunun sütünü sağar ve kendi işini kendisi görürdü. Şimdi bu hadise göre bireyler aile hayatında nelere dikkat etmeli arkadaşlar? Tabii ki aile fertlerinin birbirlerine yardımcı olmaları, Bu önemli. Kendi işlerini kendileri görmeleri. Her şeyi anne babadan beklemeyeceğiz. Kendi işlerini kendileri görmeleri ve birbirlerine yük olmamaları konusunda dikkat etmeliler arkadaşlar. Yani annemiz bizim odamızı toplamak zorunda değil, basit bir haliyle. Anne baba hiçbir çocuğa git git para kazan demez küçük yaştaki bir çocuğa ama en azından odasını toplamasını, değil mi? Tertipli düzenli olmasını bekler. Bu da aileye yük olmayı engeller arkadaşlar. Hazreti Peygamber'in tavsiyeleri ve örnekliği üzerinden olan aile hayatının kurallarından 5 tanesini yazınız. Arkadaşlar mahremiyete çok önem verirdi Peygamberimiz. Mahremiyet diyelim. Bir diğeri istişare. Yani aile bireylerinin birbiriyle konuşması, sohbet etmesi. Bir diğeri aile üyeleri arasındaki adalet. Bir diğeri aile üyelerine karşı göstermiş olduğu şefkat ve empati arkadaşlar. Herkes kendini bir başkasının yerine koyabiliyordu. Bunun haricinde müsamaha örnekleri vardı. İletişim, sorumluluk, temizlik, sevgi vesaire. Bunlar Peygamberimizin tavsiyeler ve örnekli üzerinde olan aile hayatının kurallarından olmazsa olmazdı. 5 tanesi istenmiş, 5'ini de yazmış olduk böylelikle. Diğer sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Diğer soruda da ideal bir ailede bulunması gereken özellikler nelerdir? Maddeler halinde 3 tane yazın. İdeal bir aile nasıl olmalı arkadaşlar? Karşılıklı sevgi ve anlayış muhakkak olacak değil mi? Karşılıklı sevgi ve anlayış. Bir diğeri eşlerin birbirine gönülden bağlı olması. Eşlerin birbirine gönülden bağlılığı diyelim veya bağlı olması diyebilirsiniz. Üçüncü maddede ilişkilerinin dış etkenlerle bozulmasına müsaade etmeyecekler arkadaşlar. İlişkilerinin dış etkenlerle bozulmasına müsaade etmemek.
Evet, bunlara dikkat edilirse o aile ideal bir aile pozisyonunda olur arkadaşlar. Hazreti Hatice'yi Hazreti Peygamberle evlenme düşüncesine sevk eden sebeplerden iki tanesini yazınız. Evet, Hazreti Hatice niye evlendi arkadaşlar? Birincisi Hazreti Hatice'nin kölesi olan Meysere'nin, hemen bunu yazalım. Hazreti Hatice'nin kölesi olan Meysere'nin Şam ticaret yolculuğundaki izlenimleri. Şam ticaret yolculuğundaki biliyorsunuz Peygamberimiz Hazreti Hatice'nin kervanlarıyla Şam'a ticaret etmişti kölesiyle birlikte. Dolayısıyla kölesinin olumlu notları diyelim. Çok iyi bir insan, şöyle yaptı, böyle yaptı gibi olumlu izlenimleri Hazreti Hatice'nin Peygamberimizle evlenmesindeki en önemli nedendi. Bir diğeri de Hazreti Hatice ile Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem büyük dedeleri arasındaki akrabalık bağı. Evet, birbirlerinde büyük dedelerinden de olsa akrabalık bağı olmasından dolayı evlenmelerinde sakınca görülmemiş ve evlenmişler diyelim. Diğer sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. 16. soruda Hazreti Peygamber'in Hazreti Hatice ile evlenmeyi kabul etmesinde etkili olan unsurlar neler? Bu sefer de Peygamber Hazreti Hatice ile niçin evlendi? En önemlisi Hazreti Hatice'nin iffetli, biraz önce Tahire lakabını aldığından bahsetmiştik. Güzel, zengin ve saygın kişiliğe sahip olması diyelim.
Evet, bu sebeplerden dolayı da Peygamberimiz Hazreti Hatice ile evlenmeyi kabul etmiş. Böylelikle mutlu da bir yuvaları olmuş. Peygamberimizin çocuklarının isimlerini büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Evet, Peygamberimizin ilk çocuğu, en büyük çocuğu Kasım'dır arkadaşlar. Bir sonraki ikinci çocuğu Zeynep. Üçüncü çocuğu Rukiye. Dördüncü çocuğu Ümmü Gülsüm. Beşinci çocuğu Fatıma. En uzun yaşayan da bu zaten. Diğer altıncı çocuğu Abdullah. Ve yedinci çocuğu da Hazreti Maria annemizden olan İbrahim arkadaşlar. En küçük çocuğu da İbrahim şeklinde. En büyük ve en küçük çocuğun ismi nedir diye de sorulabilir. Sorudan soru üretilebilir arkadaşlar. Aman dikkat edin. Dikkatli olun, bu yedisinin sırasıyla bilmenizde fayda var. Son sorudayız. Peygamberimizin hangi çocuğu Hazreti Peygamber'den sonra vefat etmişti? Evet arkadaşlar, yukarıda da söyledim. Peygamberimizden sonra yaşamaya devam eden Fatıma'dır. Diğerleri Peygamberimiz ölmeden vefat etmiştir. Kimisi 2 aylıkken, kimisi 2 yaşında, kimisi çocukken vesaire. Dolayısıyla kimisi yani 30'lu 40'lı yaşlarda ölen de var ama Peygamberimiz vefat ettikten sonra da yaşamaya devam eden çocuğu Hazreti Fatıma'dır arkadaşlar. Evet, son sorumuzun cevabını da vererek bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar, görüldüğü gibi kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Videomuzu beğenip abone olmayı, sınıf arkadaşlarınızla kanalımıza davet etmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.